Burası Balıkesir Edremit Doktor Yağcı Zeytinyağı Hacı Seyit e, bin dokuz yüz kırk üçten beri burada hizmet vermekte.
Çay koyalım.
Nar ekşisi, e, keçi boynuzu pekmezi, çambolu pekmezi, her türlü e, doğal ürünler burada. Odun ateşinde kavrulmuş yerli susamdan sıcak tahine kadar burada. Kendisinin yeri Mahkeme Camisi'nin karşısında Edremit'te. Cumhuriyet Meydanı'nın hemen yanından giriliyor arkadaşlar. İnternet sitesinden de alışveriş yapabilirsiniz. Evet, şu anda görüyoruz.
Evet.
Biraz bilgi alalım sizden.
Evet, tamamen doğal. Yüzde yüz susam. Herhangi bir katkı yok. Makinamız e, Afyon yapımı, orijinal Türk yapımı yani. E, doğal susam. Susam Kayseri ve Kütahya'dan geliyor. Kavrulmuş, temizlenmiş. Herhangi bir koruyucu madde yok. Görüyorsunuz doğal tamamen.
Evet.
Öyle marketlerdeki tahine benzemez efendim.
Bu sıcak bir şey değil mi? O yüzden cama koyuyorsunuz.
Tabii tazelik önemli, hijyenik önemli. Ee, doğal çekiyoruz, görüyorsunuz aynen.
Evet. İnternet sitemizden de alışveriş yapabilirsiniz.
Son iki üç yıldır Edremit'te çok büyük e, rağbet görüyor şu anda bu. İnternet sitemiz var, oradan siparişlerinizi verebilirsiniz doğal olarak.
Evet. Teşekkür ederiz.
Şey değil efendim.
Hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun. Şimdi